Hayırlı Ramazanlar. Ramazan ayının ilk on sekiz gününde bin iki yüz aileye erzak kolisi ve yüz elli aileye de zekatlarınızı nakit olarak ulaştırdık. Allah tüm emeği geçenlerden razı olsun. Bu hayırda yer almak istiyorsanız lütfen bizimle iletişime geçin. Allah'a emanet olun.
Hayırlı iftarlar.
Hayırlı iftarlar. Hayırlı iftarlar. Hayırlı iftarlar.
Hayırlı iftarlar. Hayırlı iftarlar. Hayırlı iftarlar. Hayırlı iftarlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı iftarlar.
Hayırlı iftarlar.
Hayırlı iftarlar.
Hayırlı iftarlar.
Hayırlı iftarlar. Hayırlı Ramazanlar. Hayırlı iftarlar.
Hayırlı iftarlar. Hayırlı iftarlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı iftarlar. Hayırlı iftarlar. Hayırlı Ramazanlar. Hayırlı Ramazanlar. Hayırlı iftarlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar. Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı iftarlar.
Hayırlı Ramazanlar. Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.